Sen değil mi? Biz senden daha da fakiriz ama biz senin gibi hırsızlık yapmıyoruz. Şerefimizle biz para kazanıyoruz. Vururdum da sana ama sen hiçbir şeyden anlamazsın. Pislik.
Bisikletini çalan hırsıza böyle tepki gösterdi. Olay Antalya'da yaşandı. Büşra Ağırbaş bisikletiyle bankaya gitti. Bisikleti kapının önünde bıraktı, kendisi içeri girdi.
Bankadaydım, tam işlem sırasındaydım. Önce bir kolaçan etti ortalığı. Uzun boylu, kirkili sakallı bir şeydi. Sonra binip kaçtığında zaten bankadaki işlemimi bırakıp bağırdım. Bıraktı kaçtı ondan sonrasında yani.
Bisikleti bıraktı. Kendisi kaçmaya kalktı ama aslında çok da kaçamadı. Çünkü bir vatandaş yakaladı.
Koşturdum işte. Yakaladım da işte ben yapmadım, ben etmedim. Hani kader kurbanıyım falan gibi laflar söylüyordu, o kadar.
Hırsız hemen yakında bulunan trafik polislerine teslim edildi. Kelepçelendi. 21 yaşındaki mağdur kadın soluğu yanında aldı. Öfkesi dinmemişti.
Ekmek teknem o benim, biliyor musun? Bunun özrü yok. Bak sizin gibi insanlar yüzünden sokakta dolaşamıyorum. Siz zavallısın şu anda, biliyor musun? Şu anda tam bir zavallısın. Utan bak, bu kadar insan var burada. Sen o bisikleti çaldığında ben yarın işe nasıl gidecektim?
Emniyet güçleri hırsızı karakola götürdü. Genç kadın da şikayetçi oldu.
Onaylama beni, şu anda beni onaylaman durumunu hafifletmiyor. Vururdum da sana ama sen hiçbir şeyden anlamazsın. Pislik.